Evdeki malzemelerle yapabileceğimiz basit bir robot yaratabiliriz. Ne dersin, ister misin yapmak?
Neden olmasın? Evet.
Bakalım bilim dükkanı kutumuzda neler var? Evet.
Çift taraflı bant, makas, iki diş fırçası, <laughs> maket bıçağı, kerpeten, küçük bir motor, birkaç pil ve teller.
Bir motorun nasıl göründüğünü merak ediyorsanız, işte böyle görünüyor. Telefonlarda titreşimi sağlayan parça. Bu eski bir telefondan alındı. Daha yeni telefonlarda böyle bir motor bulunur. Ve şimdi diş fırçamızın kıllarının bulunduğu üst kısmı keseceğiz. <laughs> Bunun için bir yetişkinin yardımı gerekebilir tabii. Şimdi hareketi kolaylaştırmak için bu kılları biraz eğeceğiz. Bu şekilde biraz tutabilir misin? Bu sırada ben de diğer fırçayı keseceğim. Bunun için de bana yardım eder misin?
Evet.
Teşekkür ederim. Hareketi kolaylaştırmak için kılları belli bir açıda geriye doğru bastırıyorum. Ön kısımda kıllar fazla uzunsa biraz kesebiliriz. Buna bakalım. Evet, iyi görünüyor. Şimdi banttan küçük parçalar keseceğiz. Fırçanın üstünde duracak kadar, evet. Sen de kendininkini yapabilirsin bu arada. Evet. Motoru pillere bağlamak için kabloya ihtiyacımız olacak. Burada önceden lehimlediğim bir tane var. Bunu bir elektrikçide yaptırın veya bir yetişkinden mutlaka yardım isteyin. Motoru fırçaya yapıştırırken kafa kısmının dönmesini sağlayacak kadar yer bıraktığınızdan emin olun. Yoksa robotunuz çalışmaz. Evet. Kablolardan birini alacağız ve banta tutturacağız. Sonunda da pile bağlayacağız. Biraz daha çift taraflı bant gerekiyor. İki küçük parça kesin. Evet, bir sana bir de bana. Evet. Kablonun diğer ucunu pilin üzerine bantlayacağız. Robotumuz canlanıyor. Evet. İşte oldu. Evet. <laughs> Kullanmadığım birkaç masa ayağı var. Bunlardan bir arena yapabiliriz. Evet. Tamam. Robot savaşı.
Sana inanıyorum. Başarabilirsin. Sana güveniyorum. Doğduğundan beri. Bu az önce olsa da...
Evde kendi robotunuzu yapmak istediğinizi biliyorum. Gereken malzemeler: iki diş fırçası, birkaç pil ve kablolar, çift taraflı bant, maket bıçağı, makas, titreşim motoru ve kerpeten. Agasya, içimde eve gidip bunlardan bir sürü yapacağına dair bir his var.
Evet, yapacağım.
<laughs> Uğradığın için teşekkür ederim. Çok eğlendim.
Hayır, asıl ben projeme yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Önemli değil. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta birçok heyecanlı soruyla ve cevapla Bilim Dükkanı tekrar karşınızda olacak.
Sana güveniyorum. Evet, yapabilirsin. Evet.